Herkese merhabalar. Saat biraz geç oldu ama bugünü de videosuz geçmek istemedim. Ama gene tabii özür diliyorum bir yandan da yeni bir soru da yazamadım. Yani önceki yazdıklarım da var elimde, kalem kağıt elimde ama yok. Yani ilham uğramayınca uğramıyor ya. Olmadı yani. Daha önceden yazıp <clears throat> dizgideki arkadaşımızın da işte böyle yüklediği sorulardan iki tane seçtim. Diziler konusuyla alakalı iki sorunun çözümünü yapacağım. Şimdi şunu söylemek için aslında biraz bu videoyu çekmek istedim. Şimdi aritmetik dizilerdeki aritmetik dizi nedir? AD diye kısaltabiliriz. Ardışık iki terim arasındaki farkın sabit olduğu dizidir, değil mi? Bazen D, bazen R diyoruz ona. Ben alışmışım hep R diyorum. <clears throat> Yani mesela bir aritmetik dizi olsun AN dizisi. A5 ile A2'nin farkı 3R'dir diyoruz, değil mi? Ya da A11 ile işte A3'ün farkı 8R'dir diyoruz. Yani birinci özellik aslında bu olmalı. İkinci olarak da bakın bir simetri söz konusudur aritmetik dizilerde. Onu da şuradan gözlemleyebiliriz. Mesela A11 ile A2'nin farkı nedir? 9R'dir. A19 ile A10'un farkı da 9R'dir. O zaman şöyle bir şey yazabiliriz mesela. A11 ile A10'un toplamı A2 ile A19'un toplamına eşit, değil mi? Hani şunu sileyim mesela. Bak, silgi çok büyükmüş. Evet. Şunu sileyim. Ne gözlemliyorum? Şunu gözlemliyorum. Alt indis. Bunlara alt indis denir. Alt indislerin toplamı aynıysa terimlerin toplamı da aynı olur. Ama aynı adet terim olacak. Yani bunu hatta bir genelleştireceğim şimdi bir adım sonra. Mesela A20 ile A22'nin toplamı için ne yazabilirim? 42 yapan, alt indisleri toplamı 42 yapan iki tane terimi yazmak zorundayım. Yani A3 ile A39'a eşit mesela. Veya A20 ile A22'nin toplamı 42 yapan şu da olabilir, değil mi? A21 artı A21 de yazabilirim. Şu değil ama. Mesela A20 ile A22'nin toplamı A42 falan değil yani. Hani burada iki terim yazıyorsa burada da iki terim yazacaksın. Hatta genelleştiriyorum. Mesela A1 artı A10 artı ne yaptı? 11 yaptı, değil mi? 24 ile tamamlayayım mesela. Bu A13. Ne yapıyor bunların indislerinin toplamı? 24 yapıyor. 3 tane ya. 24'ü 3 terimle bulacaksın. Mesela A8, A8, A8 yazabilirsin. Yani 3 tane A8 eşit oluyor bakın bu toplam. Ha işine gelmiyordur.
A6, A6 ne yaptı? 12 yaptı. A12 de yazabilirsin. Bak yeter ki toplamları 24 olsun ve 3 tane terim olsun. Ya bu da çok önemli bir özellik. Bu geometrik dizide de var, çarpım şeklinde var. Neyse soruya dönelim. Bunları bir göstermek istemiştim aslında. Şimdi burada ne görüyorum ben? AN bir aritmetik diziymiş bakın. A5, A13, A18. Hemen indislerini toplarım. 5, 13, 18 ne yapıyor? 36 yapıyor. 3 tane terim var. O zaman ben bunu A12, A12, A12 gibi yazabilirim. Büyükmüş 144'ten. 3'e bölelim her tarafı. Bu 3 tane A12 yaptı çünkü. 48. Sonra dönüyorum. Şu ne demekti bakın. Zaten çıkarma varsa direkt ortak farkına R dersem 8R yapıyor değil mi? Küçüktürmüş bu. 8R küçüktür 24. Yani R'nin 3'ten küçük olduğunu söylüyor. Şimdi R'ye tam sayı demiş mi okuyorum? Hayır. A1'in sayısal değerinin alabileceği en küçük tam sayı. Şunu yapabilirim. A12 yerine A12 eksi A1 11R olduğu için buna A1 artı 11R yazarım. 48'dir. Bu 3 olduğu için 33 olur. A1 de demek ki 15'ten büyük olmalıdır. Yani 16 olmalıdır derim. Zor değil zaten, sınav tipi bir soru yani. Diğerine bakalım. Diğeri ilk iki terimi birbirinden farklı olan bir AN aritmetik dizisinde böyle bir şey yazmış. Yani AN ile AN artı 2'nin toplamı AN artı 1'e eşit. Bunlar da şunu bu şekilde çözmek bana daha mantıklı geliyor. Bakın AN, AN artı 1 ve AN artı 2 peş peşe terimlerdir. Diyor ki bakın bununla bunun toplamı diyor burayı verecek. Şöyle başlayabilirim burada bakın. Birinci terime yani A1'e X diyerek başlıyorum. İkinci terime de Y diyerek başlıyorum. Farklıymış zaten. Şimdi bu ne olmalı? Neydi kural bakın? Bununla bunu toplarsam şurayı veriyor. Ben X'te neyi toplarsam Y'yi verir? Y eksi X'i toplarsam verir. Öyle değil mi? Yani üçüncü terim de buymuş. Kontrolüm şu yani bakın. Bu ikisini topluyorum. Bakın bana Y'yi veriyor. Şimdi dördüncü için de kaydırarak gideceğim. Bununla neyi toplarsam Y eksi X'i verir bakın. Eksi X'i toplarsam herhalde. Öyle değil mi? Sonra bununla neyi toplarsam eksi X'i verir. Eksi Y'yi. Sonra eksi X'le neyi toplarsam eksi Y'yi verir. X eksi Y'yi. Eksi Y ile neyi toplarsam x eksi Y'yi verir? X'i derken bakın burada neyi görmüş olduk biz? Bir başa dönme oldu. Hatta şurada da fark ettiyseniz değil mi? Hani ilk 3 terim A1, A2, A3 olsun. Sonra eksi A1, eksi A2, eksi A3 geldi. Yani şöyle gidiyormuş aslında. Bu A1, Bu A2, bu A3'e bakın. Bu A4 dediğin şey eksi A1'miş. A5 dediğin şey eksi A2'ymiş. A6 dediğin şey de eksi A3'müş. Sonra tekrar A1'e dönmüş gibi bir sistem var. Altılı toplarsam sıfırlayacak. Diyor ki ilk 14 teriminin toplamı diyor 8. Şimdi burada da sondan geriye doğru topla. Şimdi 14 tane terim var ya böyle bakın. Bir üşenmeyeceğim. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi böyle toplama. 6 tane, 6 tane. Son 2 tanesi artıyor deme. Sondan topla yani. Buradan gel böyle. Buradan gel, buradan gel, buradan gel. O zaman ilk iki tanesi artacak yani, değil mi? Demek ki A1 ile A2'nin toplamının 8 olduğu belli değil mi? İlk 25 terimin toplamı diyor bu sefer de. İlk 25 terim. Gene sağdan başla böyle 6'şarlı 6'şarlı sıfırlayacak. Ne artıyor bu sefer de? İlk terim artıyor. İlk terimde nedir? Çünkü 6'şarlı gruplarsa bir tane artar. İlk terimde 2 o zaman. 2. Bu da 6. <clears throat> Bakın bu 2, bu 6. Y eksi x'ti 3. terim. Yani kaçtı? 4'tü. O zaman 3. terimi sormuş. Cevap 4 diyebiliriz. <clears throat> Dediğim gibi biraz hem günü boş geçirmek için hem de çok, hatta ilk defa dizi sorusu çözmüş olabilirim. Burada da sonuçta 1-2 kazanım var. Bunları en azından görmenizi istediğim için bir video çektim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.